Muhterem kardeşlerim, ilahi aşk iman nurunun, iman ateşinin kalpte nevşü nema bulması ile mümkün olur. İlahi aşkta yalnız Allah vardır. İlahi aşkın varlığını iddia eden Evliyaullah'ın da aşkı Allah'tır. Allah Azze ve Celle'nin ruhaniyeti, maneviyatı insanın kalbinde nevşü nema bulur, hayat bulur, kalbe haz verir, huzur verir, mutluluk verir. İlahi aşk ile bütünleşmiş bir mümin gürültü şamatadan uzak kalır. Gürültü şamata nedir? Kur'an'ın olmadığı her yer gürültü şamatadır. Adam saatlerce haber dinler, saatlerce siyaset yapar, saatlerce dünyadan birçok şeylerden konuşur, çıkar ve menfaatini konuşur. Sonra da ilahi aşkın iddiasında bulunur. İlahi aşk müminin ruhunu olgunlaştırır. İlahi aşkın tecelliyatına mazhar olmuş bir ehli tarik, bir mümin baktığı eşyaya rahmet nazarı ile bakar. Baktığı eşyada kardeşlerim suni değil sani görür. Yani inşa edilmiş olanı değil, inşa edeni görür. Zahiri gerçekliğin ötesinde, zahiri gerçekliğin içselliğinde, ruhaniyet halinde Rabbimizin kudretini görür. Rabbimizin o eşyada, o mahlukatta, o bitkide, o ağaçta, o çiçekte, o dalda, o yaprakta Rabbimizin sıfatlarının tecelliyatını görür. İlahi aşk insanı buna götürür. Ben ilahi aşk sahibiyim, öyleyse nasıl keramet gösteririm değil. O keramet iddialarını kendilerine yükleyerek insanları kandırmak isteyenlerle bizim işimiz yoktur. Bir deli de çıkar bir şeyler konuşur, ona da binlerce insan inanır. Bir insan sokakta çıplak gezer, beni Allah soyundurdu der, ona insanlar peşinden giderler. Biz ilahi aşkın Kur'an'daki gerçekliğiyle konuşuyoruz.
İlahi aşkı bedeninde vücut buldurmuş, ruhi duygularını ilahi aşk ile olgunlaştırmış bir müminin şöhret sevdası olmaz. Öyle bir müminin makam, mevki, mal sevdası olmaz. Kardeşlerim, mal mülk dünyada Müslüman için gereklidir, lazımdır, elzemdir. Zekat veren bir mümin önemlidir çünkü. Ancak ilahi aşkın tecelliyatı ile yoğrulduğunu, ilahi aşkın nuru ile hayat bulduğunu iddia eden bir müminde bunlar olmaz. Var olsa bile dokunmaz, dokunamaz. İşte Tarik-i Aliye'de Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatının bir parçası buydu. Peygamber Efendimiz elbette isteseydi en güzel giyerdi. İsteseydi giyerdi. Vardı, olurdu. Ancak ilahi aşkın tecelliyatıyla bedenini yoğuran bir mümin neden nevşünema alır? Ruhaniyet halinden nevşünema alır. Dünyevi yaşayan bir mümin, bakınız her müminde olmalıdır demiyorum. Dünyevi yaşayan bir mümin elmadan, armuttan, incirden, efendim aklımıza gelen bin bir çeşit nebadattan zevk alır, lezzet alır. Ancak ilahi aşk ile bedenini bezetmiş, duygularını ilahi aşk ile yüceltmiş olan bir mümin La ilahe illallah kelme-i tayyibesinin zikri ile haz alır. Nasıl haz alır? O hazzın benzerliği dünyevi hiçbir nimette yoktur. Yine Kur'an okurken haz alır. Çünkü Kur'an okuduğu zaman Allah Azze ve Celle ile halvet halini idrak eder. Dolayısıyla kardeşlerim, ilahi aşk önce kalpte neş'et eder, damarlarla beraber bütün müminin bedenini kuşatır, ihate eder. Akıl ve dimağda öylesine kendini gösterir ki, o müminin yaşadığı ilahi aşk artık ruhani hal ile bütünleşir, ruhaniyetten beslenir. Yani nefsini beslemek yerine ruhunu besler. Nefsini dünyevi nebadatın güzelliklerine adamak yerine ruhunu nebadatı yaratan Hallak-ı alemin sırrı hakikatine adamış olur. Dolayısıyla kardeşlerim, İlahi aşkla mücehhez olan bir müminin davası Kur'an'dır. Nasıl ki şeriatı özümseyen bir müminin davası Kur'an ise, ilahi aşk ile kendini bütünleştiren müminin de davası Kur'an'dır. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını ele alalım. Ona kim aşıktı? Ona Mısır'ın en zengini, en ihtişamlı adamı olan Aziz'in eşi aşıktı. Öylesine aşıktı ki her şeyi göze alacak kadar aşıktı. Yani bakınız, ilahi aşk ile bedenini yoğurmuş olan, ilahi aşk ile bedenini hazlandırmış, mutlu etmiş olan Yusuf kime aşıktı? Allah'a aşıktı. Allah'tan korkusundan dünyevi aşkına dokunamadı. Allah aşkı onu öylesine kuşatmıştı ki, Ağlar Baba Bayurdi'nin buyurduğu gibi, Allah'a aşıkın kalbi çok ağlar. Lisan sükût eder, vücudun dinler. Yine başka bir beytinde, yar aşkı yakıyor içeriden beni, ol yare kurban ederim bu canı. Acap görür müyüm öyle cananı, ol yar için iki gözümden oldum. İşte ilahi aşk budur. Yani can kurban edilir yare. Hangi yare? Hallaku alem olan, Kur'an'ı değerlerle insanları çekip çeviren ve hak yola sevk eden, bütün mevcudata hayat veren, bütün mevcudata rızık veren ve müminler için de ruhaniyet halini nefsin dalgalarından daha güzel bir şekilde idrak ettiren Allah Azze ve Celle'dir. Kardeşlerim, ilahi aşk nedir? İlahi aşk bazı bilmeyen gerizekalıların dediği gibi yok değildir. İlahi aşk vardır, ancak herkes der ki ben ilahi aşkı yaşıyorum. İlahi aşkı yaşayan insan Kur'an'la yaşar. Dünyasına akıl yormaz. Bakınız, dünya Müslümanların olmalıdır. Ama bir mümin ben ilahi aşkı ve Allah'ın kudret tecelliyatını tercih ediyorum dedi mi artık onun için her şey bitmiştir. O müstesna bir haldir.
Her insan mümin olduktan sonra her mümin Allah'ın veli kuludur. Veli, veli olmayı o kadar büyütmeyin. Falanca evliya da falancı ne? Herkes kendi çapında ve kendi derecesinde her mümin Allah'ın velisi kuludur, evliyasıdır. Allah'a dostluk iddiası eden kişiye Allah dostluk edinmiştir. Ancak ilahi aşkın tecelliyatı kalbe nevşünema verir. Öyle kalbe bir haz verir ki o kalbin hazzından, nevşünemasından göze su gelir. Allah için gözyaşı döker. Baktığı kudretullah'a içsel bakar. Yani zahire ve görünene değil, görüneni inşa edene bakar. Yani sanatı değil, sanatkara bakar. İrşad-ı Baba Bayurdu ne diyor? Her sanatın piri deriyi bağlar. Yani sanat inşa eden Allah dahi insan bedeninde, insan varlığında kendini gizlemiştir. Mahlukatın varlığında kendini gizlemiştir. Eşcarın, eşyanın, semavatın varlığında kendini gizlemiştir. Kardeşlerim, ilahi aşk insanı öylesine hoş bir alemde yakar ki, onun ötesinde hoş bir alem yoktur. Ancak ilahi aşkın ispatı nedir? İlahi aşkın ispatı komşu hukukudur. İlahi aşkın zahiri ispatı o aşkı yaşayan insanın bakışlarında var olan gerçek görünümdür. Öylesine bakar ki baktığı insanı kuşatır, kendine çeker. Baktığı insan onun gözlerinden daha kendini alamaz. Ancak ilahi aşkın tecelliyatını yaşayan bezli maldır. Mal umurunda değildir. Onun için mal nedir? Dağıtılmak için, yani o bir emanetçidir. Paylaşmasını bilir. Bezli candır. İmanı için ölmesini bilir. Veysel Karani Hazretleri nasıl ki Peygamber Efendimizin sevgisine mazhar olmakla yetinmeyip Allah yolunda şehit olmak için Anadolu'nun içlerine geldiyse, ilahi aşkı doya doya bedeniyle yoğurtan kişi de aynı gaye içinde olmalıdır. El Fatiha.